Türkiye koronavirüs salgını riskini azaltmak için yerli ve milli imkanları devreye koymaya devam ediyor. Yerli imkanlara ve yerli üretime yönelen Türkiye, kardeş ülke Azerbaycan'ı da unutmadı. Her zaman zor zamanlarda Azerbaycan'ın yanında olan Türkiye, dost kara günde bellidir diyerek bu zor günlerde de Azerbaycan'ın yardımına yetişti. Peki Azerbaycan ile Türkiye arasında nasıl bir yardımlaşma oldu? Gelin birlikte izleyelim. Azerbaycan'a Türkiye'den üretim makineleri. Türkiye, Azerbaycan'ın bu zor zamanlarda maskesiz kalmasını istemedi ve Türkiye'nin maske üretim makinalarını kardeş ülke Azerbaycan'a gönderdi. Azerbaycan Türkleri Türkiye'den getirilen cihazlarla tıbbi maske üretimine başlarken asıl amacın Azerbaycan'a koronavirüsün yayılmasını engellemeye çalışmak olduğu belirtiliyor. Yeni açılan fabrika ile beraber FFP2 ve FFP3 gibi maskelerin üretilmesi amaçlanıyor. Bu fabrika için 3,9 milyon manat yani 2,2 milyon dolar para harcandığı belirtiliyor. Yeni kurulan tıbbi maske fabrikasında üretim 3 vardiyalı olarak hızlı şekilde çalışma ve seri üretim sağlanıyor. Günde 100 bin maske. Günde 100 bin maske üretimi amaçlanan fabrikada ilerideki safhalarda yeni üretim hatları kurularak 250 bin maske üretilmesi amaçlanıyor. Her gün 7 çeşit maskenin üretilmesi hedeflenen fabrikada Türk imzası bulunuyor. Uzmanlara göre Türkiye'nin bu jesti Azerbaycan'ı hiçbir zaman unutmayacağının göstergesi olarak değerlendiriliyor. Türkiye'den tanı kitleri. Azerbaycan Sağlık Bakanı Oktay Şireliyev, Azerbaycan Devlet Televizyonu'nda verdiği bir demeçte sadece birkaç ünlü laboratuvarda ve Almanya'daki bir laboratuvarda bu testler yapılıyordu. Kardeş Türkiye'nin aracılığı ile testler Bakü'ye getirildi. İlk hastalarda o testlerin yardımıyla teşhis edildi diye konuşurken kardeş ülke Türkiye'nin katkılarına dikkat çekti. İlk günlerde koronavirüsün yeni tipinin teşhisi için birçok ülkede test olmadığının altını çizen Oktay Şireliyev, kardeş Türkiye'nin yardımı ile teşhisin kolaylaştığını ifade etti.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye bayrak jesti. Türkiye'nin korona ile mücadelesine Azerbaycan'ın desteğini göstermek amacıyla Haydar Aliyev Merkezi'nin dış cephesine Türk bayrağı yansıtılırken, Türk bayrağının yanında Azerbaycan bayrağında yer aldığı merkezden ayrıca Türk müzikleri de dinletildi. Azerbaycan'a her zaman destek veren Türkiye, hiçbir zaman Azerbaycan'ı ve Azerbaycan Türk'ünü unutmadığı gibi kardeş ülkede her fırsatta Türkiye'nin yanında yer alıyor. Son zamanlarda yaşanan olaylar ve Türkiye ile Azerbaycan arasındaki güçlü işbirliği uzmanlara göre Türklerin hiçbir zaman birbirini unutmayacağı, zorda da kalsa birbirinin yanında olacağını gösteriyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler, Ankara ve Bakü iki kardeş başkent koronavirüsle mücadele dayanışması için birbirlerinin renklerine büründüler. Önce Haydar Aliyev Kültür Merkezi Türk bayrağı renkleriyle aydınlandı. Ankara'nın simgelerinden Atakule'de Azerbaycan bayrağı şeklinde ışıklandırıldı.
İki devlet, tek millet. Türkiye ve Azerbaycan, kardeşliğin, dayanışmanın simgesi oldular hep. Zor zamanlarda hep yan yanaydılar. Yine yan yana dalgalandı bayraklar. Tüm dünya koronavirüsle mücadele ediyor. Ülkeler arası dayanışma önemli. Destek hattı Ankara-Bakü arasında da kuruldu. Azerbaycan bu dayanışmanın göstergesi olarak 11 Nisan'da Bakü'deki Haydar Aliyev Merkezi'nin dış cephesinde Türk bayrağını dalgalandırdı. İki kardeş ülke bayrağının birlikte dalgalanması gurur verdi. Ankara'nın simgelerinden Atakule'de Azerbaycan renklerine büründü.
Azerbaycan'ın Türk bayrağı jestine Ankara kayıtsız kalmadı. Türkiye ve Azerbaycan arasında dostluk, kardeşlik ve yardımlaşmanın vurgulanması için başkentin simgesi olan Atakule, Azerbaycan bayrağının renkleriyle aydınlatıldı.
Dostluk, kardeşlik iki ülke başkentinde daha önce birçok kez sözlerle vurgulandı. Bu kez koronavirüsle mücadelede işbirliği için iki ülke renkleri gecenin karanlığını aydınlattı.